Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Agario oynayacağız. Agario'ya da bakalım neler yapacağız bu sefer. Başlayalım. Şunu aldım ben. 7 level oldum. Biraz oynadım çekim yapmadan önce. Diyoruz ve bir büyüyelim de şimdi kendi başımıza şuralarda yemlerle. Gel lan buraya. Gel lan. Oynattırıyor adam beni. Ha şurayı iyi var. Şuralardan beslenelim şöyle. Öleceğiz kesin. %100. %100 öleceğiz. Şuradan kaptılalım biz. Bunu da yiyelim. Şu yemi alalım diyeceğim şu. Hop bunu da yuttuk. Hop bunu da yuttuk. Bunu da yuttuk. Bunu da yuttuk. Şunu da. Güzel. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Şu bize yem verdi. Biz de şunu da. Şunu al. Allah. Sağ ol güzel kardeşim. Adamın dibisin sen. Sıkıştık biz, buradan gidelim en iyisi. Birleşsen de birleşeceksin. Hadi. Uuu, şunlar bizden büyük. Bir birleşsek uf ya. Birleşecek yanına birleşmiyor abi. Bu ne ya? Birleş diyorsun sana. Niye birleşmiyorsun?
Oo. Bunu yedik. Bunu da yedik. Bunu da yedik. Uf, onu ya, o yedi. Uf, kaç kaç. Üh. Anam anam, bunlar bizi yer burada. Gelme. Oh. O bura nasıl iyiymiş. Hep buradan şeyler geliyor. O nasıl gitti oraya ya? Ben çevirdim ya. Mouse'u çevirdim ben abi ya. Nasıl gitti o? Bile bile girdi oraya. Ha yine gitti. Ya çeviriyorum ben mouse'u. Ben mouse'u çeviriyorum. Şöyle bebeler gelse. Lan git. Abi çeviriyorum mouse'u. Çıldıracağım ya, ben çeviriyorum mouse'u. Git sen de. Ha, yedi onu. Şuna girsek parçalar mı ki? O parçalamalı. Yiyorsa geçin lan. Şunlar bir geçse şuradan. Neyse ya. Boş ver. Şimdi 2 saat onların geçmesini bekliyorum. Boş ver. Dön.
Kaçla geliyorlar. Sesim iyi geliyor mu ki? Dur bir şöyle şey bir çekeyim. Çeksem bir önüme şunu. Ya gel. Ha. Kablo sıkışmış masanın arkasına. Masanın arkasına sıkışmış. Söyleyemedim ya. Bu geliyor. Ha, gidiyor. Ben seni yerim diyecektim. Kaç. Kaç. Kaçın. Uf, yanlışlıkla parçalandım. Kaçın. Anam. Anam. Yeme beni abi, sen büyüksün abi. Ha. Git güzel kardeşim, hadi yoluna gitsen. Uğraşma benimle. Elimi kana bulama benim. Lan lan. Yürü git. Hıyar seni. O son anda kaçtık ya. Şunu alayım. La dön. Çeviriyorum. Kaç. Daha yeni bu yediydi bizi. La dön la. Mouse'da var bir şey ya. Şu an iyi gidiyoruz. Oh. Ya git ya. Bu da takıldı peşime. La bana bir gel la seni bir. Gel la buraya la. Dur. Ben bunu... Uf. Beni yedirtiyordu Yiğit.
Görüntüler her şeyi anlatıyor.
La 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 kaç. O böyle.
Bir de zorbalıkla
Böyle şimdi o orada bunu yerse biz şu parçayla kalırız yine iyi. O kaçtık iyi.
Gayet normal.
Gel.
Terbiyesizlik yapma bak.
Oh, onu da yedik.
Terbiyesizlik yapma. Zorbalık yapma.
Yaşananların ardından çekilen bu görüntüler HDP tarafından servis edildi.
Bak bana sataşmayın.
Peki HDP'nin provokatif unsurlar içeren görüntüleri çektirip servis ettirerek neyi amaçladı?
Ben burada kendi halimde oynayan bir oyuncuyum. Gel la buraya.
Bu konuyla ilgili HDP'den henüz bir açıklama gelmedi.
Az kız baba.
Ancak bilinen bir şey var. O da HDP'nin Cizre'de kara propaganda aracı olarak kullandığı 23 numaralı terör örgütü PKK'nın da kadrosunun üst düzey isimlerinden iki terörist de var.
Gel la. Bölünsem yer mi ki acaba? Neyse. Şunu yerim lan.
Operasyonda PKK'nın o binayı üs gibi kullandığının belirlenmesinin ardından başlatılmıştı.
Gel la. Aynı büyüklükte miyiz?
Detaylar çarpıcı. Propaganda aracı olarak kullanılan o bina ve çevresinde tam 60 terörist var. Binanın etrafı patlayıcı tuzaklarla dolu.
Kaç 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 kaç.
Örgüt üyesi keskin nişancılar binayı korumak için 24 saat nöbette.
Kaç la kaç. Kaç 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 kaç.
Peki HDP'liler neden ısrarla PKK'nın Cizre'deki karargahı olan 23 numaralı binaya ulaşmak istiyor?
Ha ne oldu ya?
Bir başka HDP'li milletvekili Fatma Sarıkaz, çalışmaların devam ettiği HDP'li Cizre'den provokatif açıklamalar yapıyor.
Sarı taksi boyandı. Gelip de kapıya dayandı.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, PKK Sarıyıl'ın bulunduğu yerde resmen teröristlere yardım yapıyor, yataklık yapıyor sözleri nasıl değerlendirilmeli? HDP'liler provokatif görüntüler çektirip asılsız haberler yayarak oy rejimine su mu taşıyor?
Haydi. Biz burada bekliyoruz mu acaba?
Bu soruların cevabı merak ediliyor.
Ben bunu bilemedim de.
Bu soruların cevapları belli. Belki hani daha çok düşünülsün diye bir kez daha sormakta fayda var. Ama bilerek ve isteyerek
Bekliyoruz mu acaba?
bulunmak zorunda olacak. Ki oradaki askerimiz de neresi
Önceden ben böyle oldu da çıkıp tekrar giriyordum oyuna.
yapıldı.
Öyle mi yapsam?
Düşünmekte fayda var. Ama umarız yine o eli silahlılar çekildikten sonra herkes daha anlamlı şeyler, daha anlamlı hareketler sergilesin ve de anlamlı konuşmalar gerçekleştirsin.
Öyle yapalım. Hemen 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 hemen. Hemen.
Yeni görüntü gelsin zaten.
Onu bir yorum olarak yazın ya. Onu bilemiyorum ben.
Bu görüntüyü bir dinleyelim.
Dondu. Açım. Al, çeviriyorum mouse'u görüyorsunuz.
Ambulansta görev yapan hanımefendi sesleniyor. 23 numara meşhur
Bak çeviriyorum. Bak. Ne kadar geç dönüyor bak.
varlığını kanıtlamayan o yaralılara artık çok daha yakın yere de ihtimalle
Görüyor musunuz bak. Çevirdim. Ta ne zaman dönüyor? Çok geç dönüyor abi ya. Vallahi hep mouse'un yüzünden ben kaybediyorum. Mouse'dan bir şey var, oyundan bir şey var. Bilemedim.
da bu görüntüyü de gönderelim.
Bak. Dön la.
Daha fazla bu konudan da bahsetmiş olduk.
Ama İstanbul'da
Kapana. Lan. Beni dövüyorlar. Bak duruyor. Trabzon 61. Gel bakayım yeğenim.
Karadan ne imkanı kalmıyor.
Ya bir yemedik hadi ya.
Hiç yaralandı.
Yem atın. Ha gel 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 gel. Gel seni bir yiyeyim abicim. Gel. Sen gayet şurada böyle sema. Lan. Lan kalk la. Lan kalk. Lan kalksana. Bak ya ne oldu? Ha? Oğlum daha yeni niye bölünmüyorsun da şimdi bölünüyorsun sen ya? Sakat ya. Lan niye gittin ona yem oldun? Bana yem olsana. Gıcık ya. Böyle arkadaş mı olur ya? Ulanın. Ya çeviriyorum mouse'u ya. Uf, kafayı yiyeceğim şimdi. Lan yürü. Bak.
Yusuf. Yusuf peygamber sarayda hasret külle yanarken kardeşi Bünyamin'in heybesine dünya yükünden birazcık koyuvermişler.
Oh.
Bilmeyenler ağabeyi kardeşine kötülük yaptığını sanıyor.
Al şunu lan. Uf, aldık. Birleş. Bak birleş işte.
Aslında çok sevdiği kardeşini
Birleş abi, birleş işte. Bak şimdi büyük biri gelir. Küçük parçayı yer, az bir şey kalır. Zi bakın abi. Kesin öyle olur.
sandığımız şeylerde hayır, hayır sandığımız şeylerde şer vardır elbette.
Şunu yer miyim? Yemem. Adamsın, adamsın ye.
Kendi hikayemiz.
Ha. La yürü. Trabzon gel la. Allah Trabzon.
Nereye gidiyor?
Ya bu niye böyle oluyor ama? Neyse arkadaşlar. Ya niye böyle oldu yine ya? Oynayacaktık ne güzel. Üf la, orada olmak isterdim. Evet dur, çıkıp hemen girelim. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Gel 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 gel. Tamam. Hep biz böyle mi yapacağız? Abi yorumun altı yorum olarak yazın ya. Bu böyle mi olacak? Ne yapmamız gerekiyor? Yorum olarak bir yazın. Uf, hasta oldum şuna ya.
Burada büyükler mi ölüyor? Evet, burada sadece büyükler ölüyor. Küçüklere bir şey olmuyor. Biz küçüğüz. Abiler bizi korumalı.
Asya Hanım geldi efendim.
Bu arada arkadaşlar şey yapıcı dost kanal olarak izle ve öğren var. Videonun altına linkini vereceğim. Ona da abone olursanız Wolf Team videoları izleyebilirsiniz.
Ne cesaret.
Öfke.
Aa, beni yedi.
Sevgili
Beni yedi. Keşke orada da olsak.
Ve sayemizde namını düşürdü.
Git la. Yürü git işine.
Bu planı Polat'la beraber yapmadım.
Gel la, gir la, haydi la. Ya öyle. Arka yapar. Arka yiyorsa gel gir.
Bu sözlerine inanmıyorum sonunda sen.
Ne düşündüğünüz umurumda.
Küçük olmanın bu yönü güzel abi. Buraya giriyorsun. Aa, yiyorsa gel yakala. Gel ay gel. Yiyorsa yakala. Gel hadi. <laughs> Güzel ya.
Bakın, ortak bir hedefimiz var. Neden işbirliği yapmıyoruz?
Yarım bıraktığım işi bitirmek için.
İyi hadi gel, hadi gel bebeğim.
Ben gölgeyi tuzağa düşürmedim. Şu anda müdürlüğü
Bıçık. Pa. Bıçık.
kendine çok fazla güvendi.
Pa.
Polat'a ve Polat'a bağlı.
Bıçık. Pa. Bıçık.
Sen
Böyle ölmeden de lan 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 çevir lan yürü. Bas git la. Şunu bilsek. Uf kaç. Arkasında abisi var.
Efendim? Polat Alemdar'ın sistemimizdeki kayıtlı sesi ve anahtar kelimelerle yönlendirilen tarama neticesinde bir telefon konuşması tespit edildi.
Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Beykoz
Videonun altına bir tane ilgili YouTube kanalının linkini atacağım. O kanala da abone olun arkadaşlar.
Çemberi daraldı.
Orada dediğim gibi Wolf Team videolarını izleyebilirsiniz. Wolf Team'ı ben de çekiyorum. Haftada
Burada bekleyin.
3 gün falan çekerim herhalde Wolf Team'ı. Onun haricinde Euro Truck Simulator 2'yi çekiyorum. O da pazartesi günü.
Bugün son, bugün son.
Pazartesi, salı,
Bugün son. Okul başlıyor, bugün son.
çarşamba,
Yeni vardiyada şimdi değişti.
yo pazartesi, çarşamba, cuma.
Çok şükür.
Aynen pazartesi.
Muhsin.
Oo, karıştı ortalık.
Buyurun hocam.
Heh.
Şuraya git.
Şu ipleri bağla bakalım.
Bas git.
Dediğim
Uf.
nöbet tutan dışarıda durmayıp beklerken
Ana. Şu küçük olup da şuraya girmek var ya.
şimdi çalıştım. Bu tarafı da bağlı oğlum. Böyle.
Ah bir parçalansa şu.
Şimdi ikiniz de bu nedir diye bakıyorsunuz değil mi?
Çocuklara soğuk işlemesin diye içlik mi yaptınız?
Oğlum bunu git evinden al oğlum.
La dön.
Aa, ben bunu kuş işlemesin diye yelek yaptım.
Bu hiç çelik yeleğe benzemiyor.
Herkese aferin, sana da bravo Muhsin. Çelik yeleğe benzetme.
Oo, yiyemedi.
Çelik değil.
<laughs> Bir daha parçalanırsa alır o beni.
Sen de çelikten başka hiçbir şey bilmiyorsun. Ama
Ha, ikiniz kapışın orada. Sen buraya gel.
çelik biliyor.
Peki bu yeleği siz neden yaptınız?
Şuraya alsak.
Zırhdan yaptım.
Sırdan?
Evet, zırhdan. Zırhlı yelek.
Şuna yem atalım. Belki o da bize atar.
Yaptım.
Siz öyle diyorsanız öyledir.
Bu kadın Torgül'ün kafayı bozmuş diyenlere inat. Yıllar önce çalışmaya başladım. Yani bu malzemeyi hangi alanlarda kullanabilirim diye denemediği şey yok.
<sighs>
Sonra
Aa, abi çevirdim gördünüz ya. Ya çevirdim gördünüz ya.
birleşince ne oldu?
Dönmedi.
Böyle
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.